Kuti, Rupi, Kuti, Rupi,
Aypa, Enda, Aypa, Enda, hepsi birlikte kare. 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 Kuti, Aypa, Rupi, Enda, hepsi birlikte kare. Dar geniş.
Ay, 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 soğuk. Şişenin ağzı dar, böyle olmuyor. Ha?
Bu huniyi kullanalım Kuti.
Ha?
Bak, üst kısmı geniş, şişenin içine girecek olan kısmı ise dar.
Ha? Şimdi boncuklar şişenin dar ağzından kolayca içeri girebilir. Ha? Ha?
Şişenin içine işte bu gemiyi koyacağız. <laughs>
Ha?
Bu geminin geniş yelkenleri var. Ağzı dar bir şişenin içine gireceğine inanmak çok zor Rupi.
Bak oldu Rupi. Şişenin içinde deniz var. <laughs>
Bu geniş yelkenli gemi şişenin dar ağzından nasıl olur da geçer acaba? Hı?
Ha?
Hı? Hı? Hı?
Aa.
Hı?
Ha?
İşte böyle.
Oo.
<laughs>
Ben de kaptan olsaydım gemimle dar boğazlardan geçip geniş denizlere dümen kırabilirdim.
<laughs> Bunu yapabilirsin Kuti.
İşte yeni bir haber. İzleyelim hep beraber.
Kare haber zamanı. Kare haber zamanı.
Kare haber zamanı.
Kare haber zamanı.
İyi günler saygıdeğer seyirciler. Bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Sevgili seyirciler, şehrimizin meydanında büyük bir hayal kırıklığı yaşanıyor. Bardak istifleme gösterisiyle bizi şaşırtan ve hayran bırakan Bay Çarçabuk'un bir sorunu var. Keçe olay yerinde. Söyler misin Keçe, sorun nedir?
Sevgili seyirciler, bardak istifleme rekortmeni Bay Çarçabuk yeni bir rekor kıracağını söyledi. Fakat bir sorun var. Bay Çarçabuk'a soruyorum. Sorunun ne olduğunu söyler misiniz lütfen?
Bardakları istifleyemiyorum.
Ama bunu hep yapıyordunuz. Şimdi nasıl olmuyor?
Galiba yeteneğimi kaybettim.
Sevgili seyirciler, siz de duydunuz değil mi? Bay Çarçabuk yeteneğini kaybetmiş olabilir. Kendisi çok üzgün. Gelişmelerle karşınızda olacağız.
Durum gerçekten üzücü ama umutsuz değil. Kimse yeteneğini bir anda kaybedemez. Bunun mutlaka bir nedeni olmalı. Umarım sorun çözülür ve Bay Çarçabuk yeniden gösterisini yapar.
Bu iş tam bize göre.
<laughs> Hadi şu sorunu çözelim.
Harekete geçelim.
Kuti,
Aypa,
Rupi,
Enda. Her zaman birlikte çalışırız, birbirimize akıl danışırız. Çünkü biz iyi bir takımız.
Çünkü biz iyi bir takımız.
Çünkü biz iyi bir takımız.
Kare, siz buradasınız.
Sizin için geldik Bay Çarçabuk.
Sizi görmek bana çok iyi geldi. Lütfen söyleyin, ben gösterimi neden yapamıyorum? Bakın. Bakın yine olmadı. Eskiden kolayca yapabiliyordum. Ama şimdi...
Kendinize olan güveninizi kaybetmeyin Bay Çarçabuk. Bu sorunu çözeceğiz. Eskisinden de iyi bir gösteri olacak.
Hadi şu gizemi çözelim.
Kare zamanı! Kare zamanı!
Kare zamanı!
Çizim yapabileceğim malzemeler neler olabilir? Tablet olmaz. Boya fırçası olmaz. İşte bu. Defter ve kalem.
Bana genişlik ölçen bir araç gerekiyor. Metre olmaz. Cetvel olmaz. İşte bu. Kumpas. Bununla genişlik ölçebilirim.
Lütfen hatırlamaya çalışın Bay Çarçabuk. Bizim için ipucu olabilecek bir şeyler görmüş olabilirsiniz.
Olay sırasında dikkatinizi çeken bir şey oldu mu?
Hı?
Ha, istiflemeye çalışırken bardaklardan bir tanesi elimden fırladı ve böyle başımın üstüne kondu.
Aa.
<laughs> Madem güldünüz, o halde bu da hoşunuza gidecek.
Oo.
İyi ki geldiniz. Şimdi kendimi daha iyi hissediyorum.
Peki sorunla ilgili olarak dikkatinizi çeken başka bir şey oldu mu?
Bu gösteriyi 12 tane bardakla yapıyorum. Ama bakın, bir tane bardak fazla.
Aa.
Onu ayırdım.
Hmm. Hı. Aa.
Benden kaçamazsın. Seni yakaladım.
Ortasının dar olduğuna bakmayın. Kumlar hemen akıp bitiyor. Tümüyle aşağıda biriktiğinde gösterim de bitecekti. Bu hem de yeni bir rekor olacaktı. Birazdan herkes beni izlemek için burada toplanacak ve ben değil gösterimi bitirmek başlayamayacağım bile.
Zamanımız dar.
Bardakların genişliğini ölçmem gerekiyor.
Ölçelim.
Şimdi bu bardağı ölçelim. Bardağın ağız kısmı geniş. Genişliği 10 santimetre. Bardağın alt kısmı ağız kısmından dar. Genişliği 7 santimetre. Bardağın üst kısmı geniş, alt kısmı dar.
Hı. Hı hı.
Bütün bardaklar aynı mı acaba? Tek tek ölçeceğim. Gösteri bardaklarının üst kısmı geniş, alt kısmı dar.
Hı hı.
Hepsi böyle. Fakat bir de buna bakın. Bu bardağın alt ve üst kısmı aynı genişlikte.
Aa.
Ha?
Gösteri bardaklarına benzemiyor. Galiba bu gösteri bardağı değil.
Karşılaştır. Karşılaştır, karşılaştır.
Bardakların çevresini çizerek genişliklerini karşılaştırabilirim. İşte bu gösteri bardağı. Ağız kısmı geniş, alt kısmı dar. Şimdi de farklı olan bardağın çevresini çizeceğim. Bu bardağın alt kısmı da üst kısmı da aynı genişlikte. Kesinlikle gösteri bardağı değil. Bay Çarçabuk gösterisini bu bardaklarla yapabilir. Bakın işte böyle. Bunlar iç içe geçebiliyor. Ama bu bardağın altı da üstü de aynı genişlikte. Bu yüzden diğerleriyle iç içe geçmiyor. Ayrıca ıslak. Bir su bardağı gibi sanki.
Bay Çarçabuk masada bir tane bardağın fazla olduğunu söylemişti. Belki de masada olmaması gereken bir su bardağı vardı.
Dikkat et, odaklan.
Burası ıslak. Masada su damlacıkları var. Bir bardağın fazla olduğu doğru ama bu değil. Bu bir gösteri bardağı.
Ha?
Büyüteçle baktığımda masanın üstünde su damlacıkları gördüm.
Su damlacıkları burada da var. <laughs> Böyle her şey küçük görünüyor.
Biri su bardağını içinde su varken masaya bırakmış olmalı.
Bir su bardağını kim gösteri masasına koyar ki?
Ha?
Ne?
Ha?
Ne?
Hı?
Ha?
Aa.
Ben de deminden beri bardağımı arıyorum. Siz mi aldınız?
Biz almadık Pengi.
Hı?
Bardağını bu masanın üstüne bırakmışsın.
Ha? Buraya mı bırakmışım? Aa! Piknik yapacak serin bir yer arıyordum. Soğuk suyu görünce bardağımı çıkarıp içtim. Sonra da geniş ağacın gölgesini görünce oraya gittim. Ağacın geniş gölgesini görünce bardağı unutmuş olmalıyım.
Öyle yapmışsın.
Bay Çarçabuk'tan özür dilesen iyi olur Pengi. Bardağı burada unutman bazı sorunlara yol açtı.
Bunu bilmiyordum. Özür dilerim Bay Çarçabuk.
Merdiven geniş.
Merdiven dar.
Merdiven geniş.
Merdiven dar.
Yol geniş.
Yol dar.
Yol geniş.
Yol dar.
Dar, geniş, geniş, dar, dar, geniş,
Geniş, geniş, dar. Dar, geniş, geniş, dar.
dar. Koridor geniş.
Koridor dar.
Koridor geniş.
Koridor geniş. Koridor dar.
Koridor dar. Kaydırak geniş.
Kaydırak dar.
Kaydırak geniş.
Kaydırak geniş. Kaydırak dar.
Kaydırak dar. Dar, geniş, geniş, dar.
Geniş, geniş, dar. Dar, geniş, geniş, dar.
Dar, geniş, geniş, dar.
Bana bakın, bardakları nasıl hızlı istifliyorum. Hop hop, olmadı.
Biraz daha çalışmalısın Kuti. <laughs>
Kuti, Rupi, Kuti, Rupi.
Aypa, Enda, Aypa, Enda, hepsi birlikte kare, kare.